Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim uzun zamandır değerli takipçilerimiz bizden güzel bir tarif istiyordular. Şefim ya bize biz güzel bir kebap tarifi paylaş. Böyle keyifle ekmeğimizi yağına bana bana yemek istediğimiz bir kebap tarifi paylaşırsan seviniriz. Bizler de sizler için araştırdık. Geçmiş yıllarda seyyar satıcıların satmış olduğu bir şiş kebap vardı. Şiş köfte derler bazı yerde, bazı yerde de şiş kebap derler. Bunu gün yüzüne çıkarmayı istedik. Tabii ki sokak lezzetlerinin olmazsa olmazlarının bir tanesi. Ben de küçükken e, halk pazarlarında kesinlikle bunu görürdüm. Yani hemen hemen her yerde. Şu anda da e, Doğu Anadolu, İç Anadolu bölgesinde de e, Güneydoğu'da da bazı yerlerde var, halen devam ediyor bu kültür şiş kebap seyyar arabalarda. Ben bu tarifi bugün sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de bu tarifi beğenirsiniz. Zaten arzu eden, talepte bulunan takipçilerimiz de vardı. Şimdi bunun için şiş kebap için gerekli olan malzemelerimi sizlere saymak istiyorum. beş yüz gram güzel böyle orta yağlı bir dana kıymamız var. üç yüz gram çekilmiş kuyruk yağı. Kuyruk yağını zırh varsa imkanınız evinizde e, zırhla çekebilirsiniz. Yoksa kasabınızdan kıyma makinesinde çektirebilirsiniz. Kuyruk yağımız var. Ee, onun yanı sıra pul biberimiz var. Bir tatlı kaşığı pul biber, iki diş sarımsak, e, bir tatlı kaşığı tuz ve bir baş kuru soğanımız var. Tabii ki yanında bir de pidemiz olacak. E, pidelerimiz tombik pide ama arzu ederseniz tırnaklı pide de kullanabilirsiniz. Lavaş da kullanabilirsiniz. Bizler elimizde olan imkanları sizlerle paylaşmak istedik. Tabii ki birazdan hazırlamaya geçeceğim. Malzemelerimi saydım. Şişlerimiz görmüş olduğunuz gibi şu çubuk şişlerden kullanabilirsiniz. Yatsı şişler pek güzel olmuyor. Yatsı şişlerde ben denemek istemiyorum. Ee, şöyle çubuk şişlerde yapacağım. Şimdi hazırlamaya geçelim. Kıymetli takipçilerim, öncelikle fırınımı açtım. Fırınımı iki yüz seksen dereceye aldım. Ve siz bunu iki yüz kırk dereceye alın. Ben iki yüz seksen derecede daha yüksek ateşte pişiririm ama sizler mümkün olunca e, ortalama bir ateşte iki yüz kırk derecede pişirin. Çünkü çok yüksek olursa kontrol edemeyebilirsiniz ama iki yüz kırk derece ideal. E, fırınımı açtım. Fırınım ısınıyor. Bunu mangalda da yapabilirsiniz. Fırında da yapabilirsiniz. E, tavada olur mu diyenler e, oluyor bana. Tavada kesinlikle olmaz. Fırında veya da mangalda yapmanız gerekiyor. Ben bunu fırında yapacağım. Fırında yapacağım için önceden fırınımı açtım. Fırınım yaklaşık on beş yirmi dakika önceden güzelce ısınmasını sağlayacağım. Hemen kebabımı hazırlamaya geçiyorum. Evet kıymetli takipçilerim, geniş bir kabın içerisine önce kıymamı alıyorum. Ardından kuyruk yağımı ilave ediyorum.
Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve pul biberimi ilave ediyorum. Adana kebap yaptığınızda pul biberi ıslatmanız gerekiyor. Islatmadan asla Adana kebabı yapamazsınız. Çünkü rengini vermesi gerekiyor. Ama bu tür kebaplarda pul biberi ıslatmanıza gerek yok. Bu şekilde atabilirsiniz. Şimdi sarımsaklarımı küçük küçük doğrayacağım. İyice küçültüyorum sarımsakları. Sarımsaklarımı da doğrayıp içerisine attım. Şimdi soğanımı rendeleyeceğim. Evet, soğanımızı da üzerine rendeliyoruz. Evet, soğanımı rendeledim. Şimdi yoğurmaya geçiyorum. Evet, şimdi güzelce kıymamı yoğuruyorum. Yavaş yavaş, hızlı bir şekilde kesinlikle yoğurmuyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi güzelce yoğurduk. Şu kuyruk yağlarını görüyorsunuz. Kuyruk yağları biraz dişli çünkü kalın bir makine dişinde çektirmeniz gerekiyor. Kasabınıza çektirdiğinizde kebaba çektirdiğinizi söyleyin. O da ona göre kalın dişli de çeker. Böyle arasında tane tane görünmesi gerekiyor kuyruk yağının. Ee, bu kebabın özelliği kuyruk yağı. Et değil, burada daha çok yağ öne çıkıyor. Yağın lezzeti, yağın aroması gerçekten ete farklı bir lezzet katıyor. Tabii ki bu yağ ekmekle beraber birleşince hakikaten daha da güzel oluyor. Şimdi ben yavaş yavaş kıymamı yoğurdum. Şişlerimi saplamaya geçeceğim. Evet değerli takipçilerim, şöyle bir tepsi aldım. Tepsinin altına bir lavaş serdim. Şöyle tepsinin ızgarasını da üstüne koydum. Fırın ızgarası. Şimdi yavaş yavaş şişlerimizi saplıyoruz. Şöyle az bir şey elimi ıslattım. Şişlik kıymamı da şöyle avuç içi kadar alıyorum. Şöyle kenardan saplıyorum şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Çok da ince olmasın. Bu şekilde dizmeniz yeterli. Şişinizin her iki başı da boş kalsın. Mangalda da yapacaksanız fırında da şu uçları boş bir şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şu, elleriniz şu şekilde çalışsın. Bak, büyük baş parmak üstte olsun. Diğer parmaklar altta. Bu şekilde uçlarını bağlayıp hemen diziyoruz bu şekilde.
Evet, şişlerimizi dizmeye devam ediyoruz. Ellerinizi fazla da ıslatmayın. Çok da ıslatırsanız cıvık bir kıyma elde etmiş olursunuz. Bu sefer şişe hiç takılmaz. Çok hafif ıslatıp bu şekilde şişe tutturabilirsiniz. Dediğim gibi şu büyük baş parmak üstte olacak. Diğer alttaki parmaklar sürekli çalışacak. Şu üç parmak. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet kıymetli takipçilerim, şişlerin birçoğunu dizdik. Son bir tane şiş daha kaldı. Bunu da sizlere paylaşmak istiyorum. Böyle göstereyim. Bu şekilde şişimizi de saplayıp eşit bir şekilde, evet, bu şişimizi de hazırladık. Yanına arzu ederseniz domates, biber de koyup fırına atabilirsiniz. Şimdi fırınımız ısındı. Kebaplarımızı fırına doğru alıp bir yolculuğa çıkaralım. Evet, fırınımızın kapağını açıyoruz ve hazırlamış olduğumuz şişlerimizi bu şekilde tepsiyle beraber önceden ısıtmış olduğumuz fırına sürüyoruz. Ve kebapları görmüş olduğunuz gibi fırına koyduk. Şimdi fırında artık kapağını kapatalım ve pişmeye bırakalım. Yaklaşık otuz dakika boyunca fırında pişecek. Evet, on beş dakika aradan sonra fırınımı kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi kebaplarım on beş dakika içerisinde biraz çekmeye başladı. Şimdi ben bu kebabı fırından çıkaracağım. Alt tarafa pideleri dizeceğim ve o damlayan yağlar pideleri de işlesin. Evet, şimdi fırından tepsimi çıkardım. Şu şişleri şöyle kenara alıyorum. Yağları gördüğünüz gibi şu pidelerimi de hemen şöyle tepsinin altına diziyorum. Yağları emsin. Bu pideler de güzelce kızarsın. Bu şekilde ters çeviriyorum tekrardan. Şimdi şişlerimi tekrar üzerine koyuyorum. Şimdi tekrar fırına alacağım. Bu akan yağlar pidelere işlesin. Evet, pideleri görüyorsunuz. Kebapların altında. Şimdi onlardan akan yağlar pidelere geçiş yapacak ve pideler de fırında güzelce kızaracak. Yaklaşık bir on dakika daha pişirelim.
Evet kıymetli takipçilerim, kebabım olmak üzere. Ben de kebabın yanına şöyle ince ince kıyılmış bir soğan, biraz domates ilave ettim. Üzerine de sivri biber doğradım. Zeytinyağı ve limonla hafif de tuz ilave ederek güzelce harmanladım. Bir salata hazırladım. Yanına yakışacak. Arzu ederseniz sumaklı da yapabilirsiniz. Ben sumaklı sevmediğim için sumaklı yapmadım ama sizler sumaklı yapabilirsiniz. Maydanoz seviyorsanız maydanoz kullanabilirsiniz bu salataya. Kebabın yanına gerçekten güzel yakışıyor. Hatta hatta bu salatayı kebabı dürüm yapıp da bu salatadan içerisine koyup güzel bir dürüm de yapabilirsiniz. Şimdi kebabım artık oldu. Şimdi fırından çıkarıyorum. Evet kıymetli takipçilerim, artık kebabımız hazır. Şöyle pidelerim kebabın altına dizmiştim. Şöyle yağlı yağlı yağlarını da güzel bir şekilde çekmiş. Evet şöyle güzel yağlarını çekmiş pidelerimi hemen tepsiden alıyorum bu şekilde. Tabağıma koyuyorum. Şimdi şişlerimi yavaş yavaş çıkarıyorum. Evet, kebaplarımızı artık fırından çıkardık. Bolca kebap oldu. Şişlerin bir tanesi ortalama elli gram geliyor. Sizler de evinizde doya doya keyifle yapabileceğiniz enfes bir tarifi bugün sizlerle paylaştık. Şöyle kebabımızın yağını da üzerine gezdiriyoruz şöyle yaban olmasın. Umarım bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.